I should've ran first, hid from your black lead. I raised my white flag, it's stained red. You have captured me before.
Herkese günaydın. Size bu videoyu şunun için çektim. Yeni bir miniş aldık. Tabii dün babam bana getirmiş. Ben de onu size göstermek istiyorum. İşte burada ismi hatırlıyorsam Pepper Clark'ti. Pepper Clark'in bakalım. Şu şekilde pembe gözleri var. Saçı var. Kuyruğu bir bakalım. Beyaz ve gri. Evet, beyaz gri kuyruğu. Arkadaşlar sizce de garip değil mi? Bunların ayakları yok. Yani yeni gelen minişlerin, yeni çıkan minişlerin ayakları çoğunlukla olmuyor. Ama artık yeni bir LPS uygulaması çıkardılar. Oradaki minişlerin ayakları oluyor. Bilmiyorum. Ayakları kesilmiş gibi duruyor. Baksanıza. Bu da deliği. Bu arada herkese hoşça kalın.